Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir pazar sabahında bu seviyelerden alım yapacağımız, geleceğini beğendiğim dört şirketin detaylı analizini ve incelemesini gerçekleştirmeye çalışacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Eğer faydalı olursa bir adet yorum ve bir adet beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl tarafına, kademe dört tarafına temettülerle ilgili paylaştığımız videoyu, katıl canlı yayınlarını ve profesyonel temel analiz eğitim serilerinde kaçırmak istemezseniz katıl kademe dört üyeliğini gerçekleştirebilirsiniz. Hemen hızlıca videomuza geçiş sağlayalım. Öncelikle bildiğiniz gibi borsanın tekrar alım fırsatı vereceğini ifade etmiştik, sizlerle konuşmuştuk. Bu yükselişlere çok fazla kendimizi kaptırmayalım. İşte Trump'ın seçilmesi bir etkendir, faiz tarafları bir etkendir, faiz söylentilerinin artarak devam etmesi bir etkendir. Ama bunlar çok uzun vadede muazzam ralliler yaratmayacak. O yüzden bizim alım fırsatı yapmak için tekrar dokuz bin sekiz yüzler ve dokuz bin dört yüzlerde pozisyon bulabileceğimizi ifade etmiştik. Ve şimdi de yavaş yavaş bu kademelere geliyoruz. Ama yine acele etmeyeceğiz. Yine kademe kademe artık son alımlarımızı gerçekleştireceğiz. Ve her zaman söylediğimiz gibi iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi yıllarına doğru doğru portföylerle devam edeceğiz. Fakat burada sizlere yıldızlı bir not vermemi isterseniz o not şu olacaktır. Artık pandemi sonrası gibi yıllık yüzde yüzlük getirileri bulmak mümkün olmayacak. Zaten olmamalı da. Faiz indirimi olsa dahi yıllık yüzde yüz bir büyümeyi ya da yıllık yüzde yüz, yüzde yetmiş, yüzde yüz ellilik kazançları borsa tarafında bulamayacağız. Çünkü oradaki dönemde, yani pandemi ve sonrasındaki dönemde bütün dünyada inanılmaz bir para basımı söz konusuydu. Bugün geldiğimiz konjektürde ve gelecek üç seneki konjektürde o basılan paraların bertaraf edilmesi, o para, basılan paraların geri toplanması mantalitesiyle hareket ediliyor. Yine pandemi ve sonrasındaki birkaç yıllık dönemde tüm dünyada yüksek enflasyon, düşük faiz dönemi vardı. Türkiye'de bu çok daha fazlaydı. Çok yüksek enflasyon yüzde yetmiş seksenlerdeyken yüzde onlu faizlerle hareket edebiliyorduk ve bu yüzden getiriler muazzam ölçüdeydi. Özellikle de borçlanarak para kazanma muazzam seviyelerdeydi. Artık önümüzdeki en az üç yıl itibariyle enflasyonun hemen hemen biraz üzerinde para kazanmak reel büyüme demek olacak. Borçlanmayla para kazanma eskisi kadar kuvvetli olmayacak. Bu yüzden bizim artık getiri beklentilerimizin de daha aşağı doğru hareket etmesi gerekiyor. Örneğin biz iki bin on yedide iki bin on sekizde örneklerini daha önce de verdiğim gibi bir şirketi alıp altı ayda yüzde on beş kazandığımız zaman çok memnun ayrılırdık. Çünkü bu senede yüzde otuz demek olurdu. Hatta belki kümülatifte biraz daha fazla ve yıllık enflasyon yüzde on yedi, on sekiz, yirmi iken yüzde otuzu bir yılda kazanmak yüzde on reel büyümek olacaktı ve bu da yeterli tatmin seviyesini bizlere gösteriyordu. Önümüzdeki birkaç yılda da işlerin böyle olacağını ifade etmem gerekiyor. Yani siz dokuz bin dört yüz endeks seviyesinden bir hisse senedi aldınız. Sonra faizler düşmeye hızlıca başladı. dokuz bin dört yüz endeks seviyesinde aldığınız bu hisse senedi ya da endeksin bir yıl içerisinde on sekiz bine yirmi bine gideceğini düşünüyorsanız bunun da pek mümkün olmadığının altını çizmem gerekiyor. Şimdi gelin hangi şirketler bu hafta içerisinde alım yapabileceğimiz ve Hem destek dirençlerini yani tekniğini hem de temelini beğendiğimiz şirketlerdir. Bir bakalım. İlk sırada benim karşıma Medical Park çıkıyor. Medical Park'ı benim burada tercih etmemin asıl nedeni bildiğiniz gibi hem mevsimsellik dönemsellikle birlikte sağlık şirketlerinin kış aylarında pik yapacağı olması hem de epeyce yukarıdan bir düzeltme vermesi. Tepeden dibe baktığımızda yüzde on beş civarında bir düzeltme verdik ki bizim Medical Park'taki alım seviyelerimiz ekrana yazdığımızda da görebileceksiniz. üç yüz elli yedi üç yüz kırk T L bandı. Yani biz üç yüz elli yedi ile üç yüz kırk liralar arasında Medical Park'ta alım sinyali üreteceğiz ya da kademe kademe buralardan alım yapacağız. Medical Park'a yine baktığımız zaman çeyreklik satışlarını büyüten, çeyreklik FAVÖK'ünü büyüten, çeyreklik net karını büyüten, bir önceki yıla göre satışlarını, bir önceki yıla göre esas faaliyet karını büyüten, yani büyüme yapısı çok kuvvetli bir sağlık şirketi ve buna rağmen üç piyasa değeri defter değeri, yedi F D F Ö K ve dokuz buçuk F K oranıyla hareket ediyor. Düşük fiili dolaşım oranı var mı? Evet var. Kar marjlarının tamamı yukarı doğru dönmüş mü? Evet dönmüş. Öz kaynak karlılığını dahi yukarı doğru revize edebilmiş mi? Evet edebilmiş. O zaman Medical Park buralardan net olarak alınması gereken ilk şirketimizdir. üç yüz elli yedi üç yüz kırk bandından. İkinci şirketimize geçtiğimizde gıda tarafını da tutabilmek ve büyüme yapısıyla çarpanlarını da beğendiğim için fiyat grafiğinde de bizlere çok güzel sinyaller ürettiği için karşımıza Petun çıkıyor. Petun için dokuz yetmiş dokuz yirmi bandı bizim için alım seviyeleridir. Net olarak ifade edebiliriz. Petun'un temeline de çok kısaca bakacağız. Petun'un temelinde de çeyreklik satışlar büyüyor, FAVÖK büyüyor, net kar büyüyor. dört F K, yedi F D FAVÖK ve altını çizerek kırmızıyla işaretleyerek söylememiz gereken nokta sıfır nokta kırk dokuz piyasa değeri defter değeriyle hareket ediyor. Yani şirkette altı nokta bir milyar öz kaynak varken şirketin piyasa değeri üç milyar. Fiili dolaşım oranı düşük, net kar marjı yukarı, FAVÖK marjı üç dört çeyrektir yukarı, brüt kar marjı üç dört çeyrektir yukarı. Demek ki bu Petun'da özellikle de dokuz yetmişlerden kademeyi atabilirsek oldukça kuvvetli potansiyel olduğunu bizlere net olarak gösteriyor. Üçüncü şirketimizde ise M I A Teknoloji'ye gidiyoruz. M I A Teknoloji'nin hem ben sektörel avantajını her zaman ifade ettiğim gibi beğeniyorum. Yaptığı işleri, bulut tabanlı sistemleri, makine öğrenimlerini, yapay zekaları, algoritmik yazılımlar üretebilme gibi çok ciddi geleceğin projelerini alabildiğini, üretebildiğini biliyoruz. Yanı sıra Kasım ve Aralık ayındaki gündemi yorumluyorlarda baktığımız gibi çok fazla ihale alabilme gücü olan bir şirket M I A Teknoloji. Son iki ayda belki üç dört tane ihale aldı ve bu ihaleleri de iyi oranlardan alabiliyor. Bu yüzden büyüme yapısının da M I A Teknoloji'nin kuvvetli olduğunu ifade etmem gerekiyor. Alım seviyelerimizde ise kırk bir buçuk lira otuz sekiz buçuk liralar bandında alım yapacağımızı ifade etmem gerekiyor. Tabii ki bu bandın en altından alım yapabilmek en iyisi olacaktır. Onu biraz günlük tekniği takip ederek karar verirseniz daha da başarılı, daha da iyi bir sonuç üretmiş olursunuz. Şirketin geleceğe dönüklüğünü çok beğendiğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu yazılım şirketine de baktığımızda on yedi F K, on üç F D F ve altı buçuk piyasa değeri defter değeri var. Bizim söylediğimiz düzeltmelerle birlikte bunlar yüzde on civarında daha düzeltmiş olacaktır ve daha güzel seviyeleri bizlere oluşturacaktır.
Son hissemize baktığımızda ise burada neyi görüyoruz? Banvit'i görüyoruz. Banvit için tek destek kadememiz var. iki yüz doksan beş T L seviyesi. Zaten ekranda da çizdiğimiz gibi bu iki yüz doksan beş lira seviyesine bugünkü yapısıyla birlikte yüzde dört düzeltmeyle ulaşabileceğini görüyoruz. Banvit'in her zaman söylediğimiz gibi en güzel özelliği inanılmaz güzel bir ortaklık yapısı olması, global ortağının çok kuvvetli olması. Aynı zamanda satışlarında, FAVÖK'ünde ve net karında da çok kötü bozulmalar olmadığını görüyoruz. Bir önceki yıla göre zaten çok iyi büyüyor ama bir önceki çeyreğe göre büyüme yapıları da FAVÖK'te biraz düşse de satışlar ve net kâr da devam edebiliyor. E şirketin fiili dolaşım oranı zaten çok düşük. Şirketin çarpanları sekiz F K, dört F D FAVÖK ve üç piyasa değeri defter değeri olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki biz bu sayede önümüzdeki haftayla birlikte, yani hafta pazartesi açılışıyla pazartesi cuma takip edip alabileceğimiz hem ucuz kalan, fırsat seviyelere gelen hem de geleceğini beğendiğimiz dört şirkette Medical Park, Petun, Mia Teknoloji ve Banvit'le birlikte aşağı yukarı bütün önemli sektörleri de hedge ederek güzel bir dörtlüde alım yapmış oluyoruz. Bunları iki bin yirmi yediye taşımamızın da faydalı olacağını ifade etmem gerekiyor. Videomuzun sonuna gelirken desteklerinizi gösterebilmek adına bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmanız çok çok önemlidir. Kanala abone değilseniz hala abone olmanız da bizler için değerli olacaktır. Ekstra video eğitim içerik ve canlı yayınlar için de katıl kademe dört üyeliğinizi aktif hale getirebilirsiniz. Yorumlardaki linkten ya da doğrudan buton üzerinden bunu sağlayabilirsiniz. Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.